Durun. Mesajlarımı sileyim. Bana çok mesaj geliyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün size No Brawl Stars'ın nasıl yükleneceğini söyleyeceğim. Bir de No Brawl Stars'ın bir tane hilesi de var. Hemencik gireyim. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle No Brawl Stars'ın güncellemesini ve yeni göstereceğim size. İndir diyeceğiz işte. Ama bu güncellemeyi bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle Türkçe yapalım. Tamam. İndir diyorum. İndir. Durun arkadaşlar. Şurada saçma sapan şeyler diyor. Dosya indir diyor. Oha, ne kadar var ya. 290. Arkadaşlar. Ben güncel, durun. İki tane güncelleme var. Evet arkadaşlar. Ben güncelleyeyim. Sonra size nasıl No Brawl Stars'ın yükleneceğini şey yapacağım. İsterseniz siz böyle ileri alabilirsiniz. Durun. Neyse arkadaşlar. Ben size o zaman kadar nasıl yükleneceğini anlatayım. Şöyle yeni sekme giriyoruz. Sonra yazıyoruz ki No Brawl Stars Alpha yazıyoruz. Sonra arkadaşlar şuna giriyoruz. Hangisiydi? Ay. Şuna giriyoruz. Brawl Stars APK 3 para hileri yazıyor işte. Oraya giriyoruz. Ama hatırlamıyorum. Bir bakalım. O diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. O zaman kadar da benim güncellemem devam ediyor. Arkadaşlar değilmiş. Yanlış girdim ben. Arkadaşlar altı gidelim diye de Brawl Stars diye bir şey var. Durun. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu siteye girmiyor. Renkli olana girmiyoruz. Hileli oyun indire giriyorduk. Şimdi hatırladım ben de yüklerken. Evet arkadaşlar. Böyle giriyoruz. Alo.
Altta da onların videoları var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ama ben size en kolay tarafını göstereceğim. Şuraya girelim. Abi ya girmesi çok uzun sürüyor. Ben de o zaman kadar yatayım yastığıma. Oh, yattım. Arkadaşlar şuradan hemen indir yapıyoruz. Hemen indir. Bakın şuna. Hemen indir yapıyoruz. İşte. Oradan ben yaptım. Önceden indirmiştim. Durun arkadaşlar, bu ne ya? Puh. Abi bu ne? Rebral da mı var? Arkadaşlar pardon ama nasıl yüklediğimi <laughs> unuttum. <laughs> Çok üzüldüm. Neyse arkadaşlar şuradan indir diyoruz. Abi ya ne oluyor? Evet arkadaşlar. Buradan bize yalan atıyor. İşte Google'ın virüs tarama yapamayacağı kadar büyük bir dosya yine de indirmek istiyor musunuz diyor arkadaşlar. Yalan. Ben yükledim. Hiçbir şey olmadı. Şu ana kadar oyunum kasmadı. Evet işte indirenler. Tamam indir diyoruz işte. Arkadaşlar indiriliyor böylece. Evet, silinmiyor dosyalarda. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Size bugün nasıl Brawl Stars Alpha indireceğinizi öğrettim. Öğretmiş oldum. İnşallah sevmişsinizdir. Ama arkadaşlar şurada anlatıyoruz. Bakın 146 MB. Arkadaşlar siz buna güvenmeyin. Ben denedim. Mesela siz de gördünüz. Ben oyun oynarken hiç oyunum kasmadı. Çünkü ben sizinle yapıyorum. Evet arkadaşlar isterseniz azıcık da No Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar bir de ben size No Brawl Stars'ın nasıl şey yapıldığını, nasıl bütün karakterleri alıp fullleyeceğinizi göstereyim. Ya geldi. Arkadaşlar. Neyse. Şu beni çıldırtacak bence. Tamam. Hadi.
Tamam abi, indir dedim ya. Bir daha gösterme. İndir. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Dur. Ben niye Brawl Stars oynayamıyorum? Hı. Sinirimi bozmasam da. Durun arkadaşlar. Yeni güncelleme var değil mi? Arkadaşlar var. Var mı? Sadece. Arkadaşlar bakın oyun kasmıyor. Sadece durdurdu dedi. Hani ben uzun zamandır oyuna girmiyorum. Ben size gene de nasıl hile yapacağınızı göstereceğim abi. Nasıl bütün karakterleri alma hilesini yapmadan ben durmayacağım size. Abi benim internet çok kötü şu anda. Ben kendi odamdayım. Kendi odamda da benim internet çok kötü çekiyor. 10 milyar dakika geçti. Neyse. 10 milyar dakika geçmedi. Olmuş. Neyse. Çok yapmanız zaman değil. Evet arkadaşlar, şu anda ince bağlı. Bir de size tamam, bunu yapmak için bir de bir tane virüs taraması indirmeniz lazım. Virüs taraması indirseniz de zaten bir şey olmuyor. Bugün nasıl olacağını gösteremeyeceğim ama ilk önce mesela Null Brawl Stars'ınızı yüklediniz. Mesela hangi karakter çıkarsa onda kostüm çıkıyor ama arkadaşlar hiç kutu açmanıza gerek yok. Dükkana girin. Sonra böyle yazıyor ki al Brawl bir tane savaş kutusu. Yani o savaş kutusunun iki savaş kutusu tekrar giriş yapa basmanız lazım. Sonra bütün karakterleriniz olur. Mesela Power Brawler de var yanda. Mega kutuların yanında mı ne? İşte maviyle ikisine de basıyorsunuz. Maviyle hem maviye basıyorsunuz. Bir keresinde sonra tekrar giriş yapıyorsunuz. Sonra sarıya basıyorsunuz. Tekrar giriş yapıyorsunuz. Sonra bütün karakterleriniz oluyor. Bir de full oluyor. Evet arkadaşlar, video bayağı bir uzun sürdü. 8 dakikalık bir şey oldu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye derken garip oldu neyse. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de 3 videodur söylemeyi unutuyorum. Arkadaşlar bakın, siz o kadar şey yapmadınız, yorum attınız. Benim elim geldiğinden gelinceye kadar en çok yorumlarınıza kalp koyup like atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de benim kanalıma abone olun. Mesela bir de No Brawl Stars yüklemek için şunları yapmanız lazım. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Tüm yapın. Ki mesela No Brawl Stars'ta bug buldum. Onları öğrenmek için bildirimleri açıp abone olup like atmayı da unutmayın bu videoya arkadaşlar. Video 9 dakikalık bir şey oldu. Bayağı uzun oldu. Korona olmayın. Bay bay.